Buyurun.
Hadi bakalım.
Buyurun.
Çocuklar hadi bakalım Bora abinize güle güle deyin.
Teşekkür ederim Bora abi. Her şey çok güzeldi.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Bora abi teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim, ben teşekkür ederim. Deniz, sen de eğlendin mi?
Sağ ol Bora abi, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi bakalım siz geçin içeri.
Ben bekliyorum.
Tamam.
Denizciğim geçin siz içeri, ben geliyorum dedim ya. Hadi.
Hadi Deniz yürü ya. Hadi.
Yavaş Tılsım.
Yürü.
Sıkılmadın değil mi?
Ne sıkılması be, deli misin sen? Çok eğlendim hatta.
Ayağın nasıl?
İyi, iyi, çok iyi, merak etme. Ben senin neye takıldığını biliyorum da takılma, kurma kafanda öyle şeyler. Ya erkek çocuğu işte, tamam, annesine daha düşkün. Ben de öyleydim.
Ya öyledir de biraz canım sıkıldı tabii.
Sıkılmasın. Sıkılmasın, halledeceğiz.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Bu arada bugün biraz baş başa kalır mıyız?
Bence kalırız. Ben çocukları organize ederim.
Hmm. Burada bekliyorum o zaman.
Sana bayılıyorum.
Sen gel de sana nasıl bayıldığımı bir anlatayım ben.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Buradayım.
Tamam. Merhaba Hakan.
İyi günler Karsu Hanım.
Sağ ol, iyi günler.
Ne haber?
İyi. Vardiyam şimdi bitti.
Vallahi mı? Oh, geçmiş olsun.
Sağ ol. Vaktin var mı biraz?
Var.
Gel şurada bir şeyler içelim.
Olur vallahi, yakında mı?
Hemen şurada.
E gel, hadi yürüyelim. Sen bekle. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi ne yapayım ya.
Ya teyze ya bugün çok eğlenceli geçti. Çok eğlendik.
Aa.
Ben dört tane devirdim.
Evet.
Ne? Şaka.
Pasta da yedik.
Gerçekten mi? Neli pasta yediniz?
Hı, çikolatalı.
Bana niye getirmediniz?
Merhaba Irmak.
Hoş geldin anne.
Merhaba canım.
Canım. Güzel geçmiş.
Hı? Güzel geçti. Hadi bakalım çocuklar yukarı. Eller yıkansın, üst baş değişsin.
Haydi bakalım Solmaz abla yukarıda. Dikkat edin.
Tamam.
Anlat bakayım.
Baştan bir şey gayet güzeldi.
Hmm.
Ee, oyun oynadık falan, bir şeyler yedik. Ama sonra Deniz
Evet, denizde bir şeyler var.
bir şey dedi mi?
Yok canım, ben anladım yani halinden.
Ha, kıskandı. Hatta Bora'nın ayağına bowling topu düşürdü.
Ne diyorsun Karsu, bir şey oldu mu?
Yok iyi Bora. Hastaneye gidelim mi falan dedim de gerek yok dedi. Ama tabii benim canım bayağı sıkıldı.
Ah Karsucuğum ya, neyse takma kafanı yani. Çocuk bunlar, gerçekten geçecek bugünler. Yavaş yavaş alışacaksınız. Bak bugün bozulur, kıskanır, yarın en sevdiği insan olur. Hayat bu yani, alışacak.
Öyle. Bakalım. Ben senden bu gece beni idare etmeni isteyebilir miyim?
Tabii ki. Sen keyfine bak.
Teşekkür ederim. Gideyim de şöyle baş başa yemek yiyelim.
Ay tamam.
Neyse bu çocuklara bakayım öyle çıkarım.
Hadi ben de geleyim, biraz pozitif basarım.
Hadi gel.
Hadi geldim.
Gel bas.